Ee, biz Aleviler Türkiye'de e, yıllardır, aslında bin yıllardır katliamlara uğruyoruz. En yakın katliamları her zaman da söylüyoruz. İşte Dersim, Maraş, Çorum diyoruz. Aslında bugün Suriye topraklarında, Orta Doğu'da e, Maraşlar yaşanıyor. E, biz bu zihniyeti, biz Aleviler çok iyi tanıyoruz. Biz bu zihniyeti, bu IŞİD e, çetelerinin, bu siyasal İslam'ın işgalci, fetihçi, kendisinden başka hiçbir e, kimliği kabul etmeyen, yok eden e, zihniyeti, fetihçi zihniyeti biz e, Aleviler olarak özellikle Türkiye'de çok iyi tanıyoruz. Dediğim gibi Mersin, e, Dersim'de tanıyoruz, Maraş'ta tanıyoruz, Çorum'da tanıyoruz, Sivas'ta tanıyoruz. E, Maraş'ta da aynı buna benzer e, kafa kesmeler, e, insanların, kadınların e, karınlarını deşerek ceninleri duvara e, çivilemeleri, e, Sivas'ta ve diğer yerlerde insanların diri diri yakılması, yöntem aynı, zihniyet aynı. Özellikle Britanya'daki Alevi kurumları olarak, olarak biz İngiltere Alevi Kültür Merkezi ve Cemevi, Britanya Alevi Federasyonu ve bileşenler olarak bu konuda çok endişeliyiz. Ee, aynı şekilde e, Avrupa Alevi Birlikleri Konfederasyonu olarak da bu konuda birleş, e, e, endişeliyiz. Avrupa'daki Arap Alevileri Federasyonu ile ortak e, bir istişaremiz var. E, eylemler yapmaya çalışıyoruz. Britanya Federasyonu ve bileşenler olarak biz burada e, İngiltere, Britanya Başbakanlığı önünde bir kitlesel basın açıklaması yaptık. Avrupa Alevi Birlikleri Konfederasyonu ve diğer e, federasyonlarla beraber Strasbourg'da Avrupa Konseyi önünde e, bu kitlesel açıklama yapıldı. Sesimizi duyurmaya çalışıyoruz. Ee, onun dışında diğer e, aktiviteler devam edecek. Diplomatik alanında çalışmalarımız devam ediyor. E, buradaki hükümetle, Başbakanla, Dışişleri Bakanı ile görüşme taleplerimiz var konuyu anlatmak için. Çünkü çok hassas bir konu. Oradaki insanlar sesini duyuramıyorlar. Her gün bize çeşitli haberler geliyor. İnsanların Alevi olduğu için evleri basılıyor. Evlerine, mallarına el konuluyor. Gençler götürülüp dağlarda katlediliyor. İnsanların kafaları kesiliyor. Ee, her ne kadar böyle bir şey olmadığı söylenmeye çalışsa da birebir biz bunları görüyoruz, yaşıyoruz. Oradaki dostlarımızla devamlı temas içindeyiz. Ee, insanlar korku içindeler, endişe içindeler. Ee, oraya biz e, Avrupa Alevi Birlikleri Konfederasyonu olarak, Britanya Alevi Federasyonu olarak e, bağımsız gözlemcilerin gönderilmesini, oradaki insanların can ve mal güvenliklerinin Emniyete alınmasını ve yeni oluşacak bir Suriye'de bütün azınlıkların, bütün kimliklerin kabul edileceği e, yeni bir sürecin, yeni bir e, anayasal sürecin e, muhakkak ama muhakkak e, garantiye alınması gerekmektedir. Aksi takdirde Suriye'de şu anda da gelecekte de yeni Maraşlar yaşanmaya devam ediyor. Biz bu konuda özellikle çok endişeliyiz. Ama Avrupa'daki Aleviler olarak biz de bu konudaki sesimizi duyurmak, oradaki canlarımızın sesini duyurmak için elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Yapmaya çalışmak zorundayız. Bu bir insani görevdir. Şu anda Suriye'de bir insanlık dramı yaşanıyor. Şu andaki orada hükümeti ele geçirenlerin, devleti ele geçirenlerin e, kesinlikle geçmişteki geçmişleri çok karanlıktır. Bunların verdikleri hiçbir söz kesinlikle tarafımızda muteber değildir. Onun için özellikle e, Birleşmiş Milletler'e, e, Avrupa Birliği'ne e, ve o bölgede etkin olan devletlere kesinlikle ama kesinlikle çağrımızdır. Bunun yapılması gerekiyor. Başka bir tehlike de Türkiye'nin oradaki yayılmacı politikası özellikle Kürtler üzerinden e, ciddi bir tehdit oluşturmaktadırlar. Kürtlerin kesinlikle hiçbir e, kazanımına müsaade edilmeyecek gibi bir durum var. E, bunu şuraya bağlarsak Türkiye'de son bir işte e, çözüm süreci diye bir şey gösteriliyor ve bu e, en radikal olan Milliyetçi Hareket Partisi tarafında e, dillendirilirken ama öbür tarafta hükümet tarafında, bu Cumhur İttifakı tarafında veya bu faşist hükümet tarafında da bugün e, DEM Partisi'nin bağlı olduğu belediyelere kayyumlar atanıyor. Daha da ileri gidelim, işgaller yapılıyor. Halkın iradesi yok sayılıyor. Bu tipik bir e, havuç e, politikasıdır e, veya e, Kürt ulus e, Kürt halkını e, ölümü gösterip sıtmaya razı etmeye çalışmaktır. Bu sürecin ne kadar samimi olduğu konusunda e, şüpheler var. Çünkü açık bir bilgi yok. E, eğer bu samimi ise tabii ki kardeşliğin, barışın olması herkesin talebidir. Ama bunun samimi bir şekilde yapılması gerekiyor. Bu söylemler söylenirken bir yandan da Kürt halkının kazanımlarına e, el konulması, kayyum atanması kabul edilemez. Şiddetle kınıyoruz.
Suriye ile ilgili çok ciddi endişelerimiz var. Suriye Milli Ordusu adı altında IŞİD'de kalan artıklar Suriye'de muhalif kesime, Alevilere, orada farklı düşünen insanlara karşı saldırılar, fiziki saldırılar gerçekleştiriliyor. Bu asla kabul edilir bir durum değil. Zaten bunların zihniyeti genel anlamda budur. İleriki süreçlerde bu endişe daha da artacağı benziyordur. Çünkü zihniyet olarak karanlık bir zihniyettir. Aydınlık düşünceden uzak, IŞİD'den kalmış artıkların yapacağı tek şey muhalif olan kesime e, saldırmasıdır. Umarım en kısa sürede uluslararası çevreler, güçler, sivil toplum örgütleri bu konuda büyük bir duyarlılık gösterir ve bu saldırılara karşı bir önlem alınır.